YouTube editörü Ercan Tekin. Hepinize güzel bir pazar diliyorum. Arkadaşlar, sizler için bir kupon daha hazırladım. Kısaca analizlerle hemen kuponumuzu yorumlamaya başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün yapmış olduğum kupon Bodrumspor Altay maçı maalesef alt bitti. 2.5 üst önermiştik. Bodrumspor bulduğu pozisyonları değerlendiremedi. Altay'da bu halde giderse sanırım küme düşme adayı. Yeni teknik direktörün bir hırsı, gazı olacağını düşünmüştüm ama olmadı. Mağlup oldular. Sağlık olsun. Sistemle oynayan arkadaşların kuponu devam ediyor. Birazdan Konyaspor Giresunspor maçıyla kuponumuz devam edecek. Arkadaşlar, bugün şu anda paylaşacağım kupon tamamen sürpriz odaklı bir kupon. Maç sonucu olarak hazırladım. İlk maçımız Nottingham Forest Everton maçı. Nottingham Forest 14. Everton 18. Everton için tehlike çanları çalmaya başladı. En son Arsenal'e 4-0 yenildiler. Onlar için çok kritik bir maç. Dolayısıyla da bu maçı mutlaka ben alacaklarını düşünüyorum. Eğer kümede kalmak istiyorsa Everton bu maçı mutlaka kazanmalı. Diğer tarafta Nottingham Forest son maçta West Ham'a 4-0 yenildi. Onlar da küme düşme hattına yakınlar. Onlar için de kritik bir maç ama Nottingham kısmen daha rahat Everton'a göre. Ben Everton'ın bu maçta ne yapıp edip 1-0 veya 2-1'lik skorla maçı alacağını düşünüyorum. 2.27'lik bir Everton galibiyet oranı var. Dolayısıyla da güzel bir oran. Risk almaya değecek bir oran. İkinci maçımız Liverpool Manchester United maçı. Evet, United çok formda. Son 6 maçta 5 galibiyeti var. Bir beraberlik aldı sadece. Ama bu maçta Klopp'un artık Liverpool'u istediği seviyeye getireceğini düşünüyorum. Bu tür maçları oynamayı seven bir Klopp'tan bahsediyoruz. Liverpool ligde 6. sırada. Real Madrid 5-2 mağlup oldu evinde. Sonra Crystal Palace'la 0-0 berabere kaldı. Wolves'ı 2-0 yendi. Çok formda değiller ama bu maçta formdan ziyade ben Klopp'un maçı kazanma isteğine oynadım. 2.09'luk Liverpool galibiyet oranı var. Bence değerli mi değerli, denenir mi denenir. Üçüncü maçımız Roma Juventus maçı. Roma ilginç bir maç oynadı Cremonese ile. Kupada Cremonese'ye elendiler. Ligde galibiyeti olmayan Cremonese'ye 2-1 yine mağlup oldular. Mourinho çok sinirlendi. Kırmızı kart gördü. Tribünlere gitti. Maçta bu tarz çok olay oldu. Ben Roma'nın motivasyonu düştüğünü düşünüyorum. Rakip Juventus formda, 15 puan silme cezasını yavaş yavaş eritmeye başladılar. Son 3 maçını kazanan bir Juventus'tan bahsediyoruz ve gollü kazanan bir Juventus'tan bahsediyoruz. Bu maçta da takımın başında olmayacak bir Mourinho karşısında galip gelip kendisini ilk 6 grubuna atmak isteyecektir Juventus. Ben 2.68 oranıyla Juventus galibiyetini kuponuma koydum. Günün ve bizim bültenimizin son maçı Rennes Marsilya maçı.
Rennes 5. Son maçta Nantes'ı yendiler. Formdalar. Ama ondan öncesi bir formsuz dönem yaşamışlardı. Rakip Marsilya, Paris Saint Germain'e yenildiler. Kupada Annecy takımıyla 2-2 berabere kaldılar. Çok formsuzlar. Ama artık bu maçta bu döngünün kırılacağını düşünüyorum. Paris Saint Germain'le makasın açılmasına izin vermeyeceklerdir. Çünkü Marsilya ikinci sırada şampiyonu kovalıyor Igor Tudor'un talebeleri. Dolayısıyla 4 maçlık bana göre sürpriz bir kupon sizler için hazırladım. 10 TL'ye 264 lira veriyor kuponumuz. İster sistemli oynayın, ister oynamayın. Ama biz analizlerimizi yaptık. Sizler için bunları hazırladım. Umarım keyifli güzel bir pazar olur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Güzel keyifli bir pazar diliyorum. Hoşçakalın.